Warders of Bilgi'nin yeni bir motor incelemesinden daha herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Melis var ve Cbr 125'lerimizi tanıtacağız.
Merhaba.
<laughs> Nasılsın Melis?
İyiyim, teşekkür ederim Can Bey.
Biraz kendinden bahseder misin? Kimsin, nesin, necisin?
Ben Bilgi Üniversitesi'nde okuyorum. 3. sınıf öğrencisiyim. Enerji mühendisliği okuyorum. Enerji sistemleri mühendisliği. 2016'nın sonunda aldım motorumu. 2017 çıkışlı zaten, ondan sonra da bir daha çıkmadı. Ondan önce de bir scooter'ım vardı.
Benim bu motorda tecrübem 40.000 kilometre oldu artık. Senin kaç?
Benim 12.
Taptazecik bir CBR bak mesela. Benimki yaralı derbeder.
Uzun yol için uygun mu? Uzun yolda ne gibi dezavantajları var?
Yani açıkçası ben çok uygun olduğunu düşünmüyorum. En büyük sebebi bunun oturma pozisyonundan kaynaklı. Yani normal racinglerde hani göğsünüzü ya da karnınızı depoya dayayabiliyorsunuz. Burada öyle bir şey de yok. Oturma pozisyonunda da oturamıyorsunuz. Yani benim en çok çektiğim şey o belinizi ağrıtabiliyor vesaire. Bir de yani zaten çok küçük bir motor olduğu için uzun yolda da yorar yani. O yüzden ben hiç uygun bulmuyorum açıkçası.
Doğru mudur hocam?
Ya dedikleri doğru. Ben yaptım. Ben daha çok CC'sinden kaynaklı problemler çektim.
Evet.
Ya ki benim motorumda işte performans zincir takımı, iç mekanizmada oynamalar falan var. Ya ben yine de rahat edemedim CC'den kaynaklı. Oturuş pozisyonu benim boyum uzun olduğu için çok bana koymadı işin açıkçası. Ama yani çok da tavsiye etmiyorum ben.
Aslında uzun boy daha kötüdür.
Ya şöyle, ben artık hani 40.000 kilometre yapıp işin biraz bokunu çıkardığım için ben artık ayaklarımı şuralara uzatıyorum. Gidonu <laughs> bırakıyorum.
Ya ben o yüzden çok şey yapmıyorum ya, rahatsız olmuyorum.
Yani normalde racing'de uzun boy olduğu zaman bacaklar daha rahatsız olabiliyor diye yani böyle bir kanı var ama.
Evet. Ya kol da uzun olunca ben bir de rahat uzanabiliyorum yani hiç o yüzden.
Peki oturuş pozisyonu demişken diğer racinglere nazaran daha mı rahat yoksa daha mı kötü? Hani tecrübeleriniz varsa Melis?
Yani şöyle ben üst segment racinglerde daha rahat ediyorum açıkçası. Çünkü deposu büyüdüğü zaman daha rahat öne yaslanabiliyorsunuz. Yani bu beni daha rahat ettiriyor. Boyum kısa olduğu için belki böyle hissediyor olabilirim. Hani herkesten herkese değişebilir bu. Ama benim kanım CC arttıkça diğer racinglerde daha rahat oldu. Ama yani küçük CC'lerin bence hepsi rahatsız. Yani küçük CC racinglerin bence hepsi rahatsız.
Sen bu işi biliyorsun, öncelikle bunu demek istiyorum. Melis'in dediklerine kesinlikle katılıyorum. Büyük CC'lerde artık sele daha uzun oluyor genelde. Dediği gibi depo daha büyük oluyor. Daha rahat kavranıyor.
Evet.
Daha rahat tutuluyor racing kısmında. O yüzden yüksek CC'ler daha rahat bunlara göre.
Evet.
Ama şöyle bir de olay var. Sınıfın en rahat motoru bu. Yani YZF R125'e göre işte arkada bir tane KTM RC duruyor.
Yok o çok o evet o çok rahatsız.
Onun 125 390 hepsi aynı. O RC 125'e göre. Ya bence en rahatı bu. Bir tek sadece şeyi denemedim. GSX-R 125'i denemedim. Ya belki o daha rahattır, onu bilemiyorum.
Şöyle bence bunun sebebi de şundan kaynaklı. Şimdi bunlar küçük motor, işte deposu küçük, alabildiği benzin litresi küçük vesaire. Ama şimdi bu saydığı rahatsız denilen motorların tasarımını büyük CC'ye göre tasarlıyorlar ama yani küçük bir depo, yani bunu o şekilde rahat, yani tasarlarsanız çok rahatsız olacak. Bu bence dediği şey ondan kaynaklı.
Ya şimdi YZF R125 bence ya kesinlikle burada motor aşağılamak için konuşmuyorum ama çünkü başlangıç için çok gereksiz bir motor.
Daha rahatsız gibi.
Çok rahatsız. Yani RC serisi de zaten piste başlangıç için yapılmış bir motor. Hani RC 125 dediğimiz motor Endonezya'da vesaire hani kupası yarışları olan bir motor. Hani o yüzden üretilmiş bir motor. Yani eğer çıkıp böyle ben hani illaki 125 cc ile piste gireceğim demiyorsanız bence tercih edilecek motorlar değil, direkt bu.
Yani kaç litre yakıyor Melis? Bir bilgin var mı bu konuda?
Yani 3 litre gibi bir şey diye ben düşünüyorum. 100 kilo.
Şimdi senin kullanışına göre 3 litre yakıyor bu motor.
Aha.
Doğru muyuz?
Yani evet ortalama 2.8, 3.2 değişir ama
Ustam senin?
Ben değişik bir şekilde en fazla 2.8'i görebildim. Daha üstünü göremedim.
ben biraz agresif kullanıyorum da belki <laughs> o yüzden olabilir.
Melis beni sürüşlerde görmemiş.
<laughs>
Uzun yol için güç yeterli ve konforu elverişli mi? Yok.
Yani hem konforu hem kesinlikle performansından dolayı tabii ki yani bence de uygun değil.
Sizinkiler aynı marka, model, yıl.
<laughs> Aynen.
Evet.
Peki sende ek olarak neler var?
Ben de ek olarak neler var abi? Melis'inkinden farklı. Sende benim bildiğim kadarıyla sadece koruma takozu var ekstra olarak.
Ben de koruma takozu var, evet.
Bir de belki lastikler aynı mı?
Ben de ha ne var? Lastikler de aynı şu an. Michelin, Pilot Street.
Michelin Pilot Street. Evet.
CBR 125'in varsa Pilot Street takmak zorundasın yani.
Evet.
Bu Allah'ın bir gerçeği bu da. Onu da anlatırız. Abi benim motorumda siyah spor ön camım var. Kısa spor aynalarım var, ayarlanabilir. Ayarlanabilir diyorum. Çelik tesisatlı xenon farım var. Bir de T20 ayarlanabilir park lambalarım var. Bir de DID spor zincir dişli setim var. Daha başka neyim var benim? Başka da bir şeyim yok.
Ben orijinalden yanayım.
Trafikte kız sürücü olduğun için, kadın sürücü olduğun için herhangi bir problemle karşılaştın mı? Veya bir problem hissediyor musun?
Yani şöyle, bana göre bunun hem iyi, güzel hissettiren yanları hem de kötü yanları var tabii. Diğer sürücüler bunu gördüğü zaman bazen sanki böyle wow, çok değişik bir olaymış gibi tepki verebiliyorlar. Tehlikeli hareketlere girişebiliyorlar. Ama bazen de çok böyle güzel tepkiler alıyorum. Yani onun da ayrı bir güzelliği var böyle. Benden yaşça büyük kadınlar, işte erkekler, amcalar falan böyle tatlı tatlı gelip konuşabiliyorlar. Yani o güzel ama kötü yanları da var gerçekten. Sanki yani böyle sürücüyü sıkıştırdığınız zaman onunla iletişime geçebilecekmişsiniz gibi böyle bir düşünce var ama öyle bir şey yok.
Melis, bakım aralığı nedir motorunun?
Yani şöyle işte 1000, 2000, 5000 gibi böyle belli bir aralıkları var. Ama şöyle bir kural da var. Bu sadece kilometreye bağlı değil. 6 ay süre geçmişse bakımdan kilometre fark etmeksizin 6 ay sonrasında da motoru bakıma götürmeniz gerekiyor. Tabii ne işlem yapılacağı, yani periyodik bakım dışında ne işlem yapılacağı bir arızası varsa oradaki teknikerler tarafından belirleniyor. Yoksa klasik periyot işte değiştirme, hava filtresi, yağ, bunlar klasik periyot bakım dediğimiz şeyler. 6 ay ya da her motorun işte kendine has kilometresi var. Bunlar kitapçıkta da yazar. O şekilde motoru bakıma götürmemiz gerekiyor.
Ya ben şehir içinde bu motoru çok sıkıştırdığım için, bir de benimkinin garantisi bitti. Ben yetkili servise götürmüyorum motorumu. Ben bakımlarımı kendim yapıyorum. Ben o yüzden şöyle söyleyebilirim. Ben 2000'de bir yağ değişimi yapıyorum. Bunlar da yağ filtresi içeride zaten. Bloğun içinde, bizim ulaşıp da alabileceğimiz bir şey de değil. Onu ağır bakımda bir değiştiriyorsun. Onun dışında da 15.000 kilometrede bir de hava filtremi değiştiriyorum ben.
Ya bu arada zincir temizliği, ben de mesela zincir temizliğini hep kendim yapıyorum. Hatta burada garajımızda yani çoğunlukla bunu yapıyorum. Çünkü hiç kolay bir şey değil, zor bir şey değil. Rahatlıkla yani bence yapılabilecek bir şey. Hani
Merak edenler için de lafını böyle buradan kart çıkarıyoruz.
Videomuza gidebilir.
Hemen hemen orada zincir temizleme videomuz var.
evet.
Top speed'i kaç? Sen kaç gördün Melis?
145 olabilir. <laughs> 145 diye hatırlıyorum.
Usta?
Ben 147 gördüm. Ya önümde hala devir vardı fakat motoru çok sıkıştırmak istemedim. Nasıl olsa 125 cc bir motor ve ben de 1.92 ve yani fit olmayan bir insanım. Motorun başına da bir şey gelsin istemiyorum. Sağlam bir motor var ama yani bu motor için de bu sağlıklı bir hız değil yani. Hani çıkıyor ama durmaz, sağlıklı durmaz ki bunlarda ABS sistemi yok.
Tabii tabii. Tabii. Ya bir şey söyleyeceğim. Gerçekten yani şu motorun fren sistemi kadar kötü yani çok az gördüm galiba. Hiç yok.
Bununla elektronik hiçbir güvenlik sistemi yok.
Yani giderken arka frene basın mesela, böyle artık 360, 720 neyse ata ata devam edersiniz.
Ya ön arka kaliper, Nissin marka kaliperler var. Ya baktığında kaliteli bir marka. Fakat piston sayısı az. Önde tek piston var, arkada tek piston var. O yüzden az tutuyor. Önde 270 milim disk var. Arkada 220 milim disk var. Durdurmuyor. Hani yeterli değil.
Bir de mesela ben motorumu çoğunlukla dışarıda bıraktığım zaman ve bunu uzun süre yaptığınız zaman lastik sertleşiyor, hatta taşlaşıyor. O olduğu zaman yani hiç bayağı kötü, hiç tutmaz yani yere. Ben onu da çok sık yaşıyorum.
Artçı serisi rahat mı? Böbrek taşı döktürme veya kısır bırakma durumu var mı?
Var mı? Ben artçı serisine oturmadım. 40 bin kilometre kullandım ama artçı serisine oturmadım yani.
Ben de hiç oturmadım. Ben de. Bir de biz burada galiba 1,5 hafta önce falan burada bir iki tane daha 125'i olan arkadaşlar vardı. Hatta onlardan bir tanesi sormuştu. Biz burada bir test ettik. En az vibrasyona sahip bu motordu bizim testimize göre. Yani bir de böyle bir bilgimiz var burada.
Şehir içi kıvraklığı nasıl? Melis sence nasıl?
Bence kıvrak.
Ustam sence nasıl?
Ben senleyken artçı pegini yere değdirdim, hatırlıyor musun?
Evet.
O yüzden <laughs> kıvrak diyorum ben.
Ya bir de hafif ya.
Ya ben çok... Peki, yedek parça fiyatları uygun mu?
Diğer motorlara kıyasla uygun.
Evet, diğer motorlara kıyasla hala uygun seviyede.
Yani özellikle böyle İtalyan şeylere falan bakarsınız yani. O yüzden ben uygun olduğunu düşünüyorum ama diğer motorlara göre. Yoksa tabii ki her şey artık çok kötü.
Ya şu an ortalama bir R25'in granaj takımı 20 bin lira. Yeni kasanın. Ya bununla komple granaj seti vardır herhalde bir 10 bin lira falan ama yine uygun. Pahalı ama uygun.
Benim soracağım sorular bu kadar. Bilgi vermek, yani yorum katmak, düşüncenizi aktarmak istiyor musunuz?
13.3 beygir, 10.4 Nm torku var. Maksimum torkunu 7500-8000 devirlerde veriyor.
Ya yeni başlayan için ideal beygirlerde zaten sınıfında bu arada en yüksek top speed yine bunda. Yani güç bakımından en düşük bu sınıfında ama değişik bir şekilde en yüksek bu gidiyor. Çünkü RC, Dük ve şeylerde, YZF'lerde sınırlama var. Hız limitörü var. Onun üstüne çıkamıyor. Bunlar çıkabiliyor. O yüzden en hızlısı bu. Lastikleri sadece stoklarda IRC geliyor. Onlar kötü. IRC'ler kötü.
Yani IRC bayağı kötü.
Benim tek şikayetçi olduğum nokta şu. Bu motorun yurt dışında ABS'li versiyonu var.
Hı hı.
Ve mesela kill switch'li olan versiyonu var.
Hı hı.
Yani Türkiye'ye neden gelmedi bilmiyorum. O konu bence üzgün bir konu. Honda Türkiye değişik bir strateji uygulamış burada diye düşünüyorum. 40 bin kilometredir kullanıyorum. Kesinlikle ve kesinlikle bir başlangıç motoru. Ben yeni motora başlayacak insanlara hala tavsiye ediyorum. Şehir içi çok kıvrak, aşırı eğlenceli bir motor.
Bir de bence çok az yakıyor diğer motorlara kıyasla. Ya benzin açısından da çok şanslı bir motor bence.
Kesinlikle. Memeş zaten buradasın, güncel benzin fiyatı. Şunu diyeceğim abi bir de ben. Senin yaşadığın kronik bir problem var mı?
Benim yaşadığım kronik bir problem son 6-7 ayda ortaya çıktı.
Hı hı.
Kronik olup olmadığını bilmiyorum ama şunu yapmaya <laughs> başladı motorum. Neden bilmiyorum yani servise gittiğimde bunu da bulamadılar. Şimdi önce bunu söyleyeceğim. Bujiden kaynaklı gibi gelecek ama bujiden kaynaklı değil çünkü yeni değiştirmiştim.
Hı hı.
Şimdi motorumu çalıştırıyorum.
Aynen.
İlk çalışmasında hiçbir problem yok. Fakat motor çalışır vaziyetteyken, vites de boştayken kontağı kapatırsam tekrar çalıştırdığımda marş almıyor.
İlginç.
Evet, böyle bir sıkıntısı var. Yani sonra böyle bir 2-3 dakika gazı devamlı yedire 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 belli bir yerden sonra alıyor. Sanırım böyle bujiler daha ıslanıyor, dışarıda kalıyor, bir şey oluyor falan.
Aa, öyle bir şey olabilir.
Ondan kaynaklı böyle saçma sapan değişik bir problem var ama yani çözüldü gibi, yaz geldi diye acaba belki de ıslanmıyor mu?
Ha, olabilir.
Öyle bir şeyler var yani ben de çok bilmiyorum. Şu an en çok ondan yana şikayetim var. Kronike gireceğini sanmıyorum tabii bu problemin.
Ya ıslanmıyor değil de yani nem de yapabiliyor içi.
Islanıyor işte, evet, onu demek istedim zaten.
Ha, yani hani su girmesinden kaynaklı değil de.
Yani öyle bir şey. Bir de lastiklerim yani benim acilen değiştirmem lazım.
Ha.
Böyle.
Ya sen nesin ya?
Arkadaşlar şöyle bir
Allah razı gelmiş.
Teşekkür ederim.
size şöyle. Düşünüyoruz.
Cansın ustam. Benim yaşadığım tek bir kronik problem var. Yalnız şöyle bir olay var. Ben bu kronik problemi daha Türkiye'de yaşayanı bulamadım.
Benimki gibi işte.
Yurt dışından birkaç kişiyle temasa geçtim. Facebook'ta bir CBR 125 grubu var. Genelde yurt dışında yaşanıyor. Türkiye'de hiç rastlamadım. Sol kütükte, sol kütüğün arkasında bir tane şey var. Vites ve ayaklığın açık olup olmadığını okuyan bir nasıl desem şalter var. Benim o şalterlerim çıkıyor.
Benim öyle bir problemim var. Hani ne yapıyorum? Elle atıyorum diye. Yani çok canımı sıkmıyor ama yani böyle de bir olay var. Ha şunu belirtebilirim. Şöyle bir olay var. Dediğimiz gibi bu motor artık üretilmediği için, Türkiye'de de gelmediği için şöyle bir problem var. Sahibindendeki vesaire işte satış sitelerindeki fiyatlandırmaları aşırı tuhaf. Yani 40 bine de temiz CBR bulabiliyorsun, 60-70 bine de CBR bulabiliyorsun. Hani bakarken şansa keder yani alacak arkadaşlar varsa. Şu anki piyasada mesela benimki gibi motorlar varsa hani 40 bin kilometrelerde falan,
Ben 40 bin derdim bu arada.
ben de zaten o paraya satıyorum.
40 bin.
O zaman sen 40 bine satıyorsan Melis kilometre farkına ötürü 50 bine.
Ya Melis kilometre farkına göre şu an ya sen 50 küsürlere falan koyar.
Bir 48, 50 falan.
Arkadaşlar size çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Sizleri seviyoruz.
Biz de sizi seviyoruz.
Görüşürüz.
Videoya like atıp takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.